Arkadaşlar merhaba. Herkese iyi pazarlar dilerim. Şimdi sizlere e, birazcık Mondial Tab elli elli C C motor hakkında bilgi vermek istiyorum. A'dan Z'ye e, altı aydır kullanıyorum. A'dan Z'ye altı aydır e, neleri var, neleri yok, e, bunları size izah etmek isterim. Şimdi öncelikle bütün arkadaşlar e, söyler işte e, dört renkli ekranı var diye. Bunu yolda giderken e, kullanabiliyorsunuz. Derken şöyle e, kendisi zaten renk kilometreye göre renk atıyor. İşte e, yirmi kilometreye kadar beyaz, <clears throat> yirmiden sonra yeşil, kırka geldiği zaman da kırmızı renk yapıyor. En son maksimum hızı e, elli beş, elli dört elli beş kilometre. Malum e, kış olduğu için şunları taktırdım. Gayet koruma, gayet randımanlı. yetmiş beş liraya aldım. Ee, hiç yoktan iyidir. Aynalar hakkında biraz bilgi vereyim. Ee, bu aynalar hakkında işte yok göremiyoruz falan filan gibi bir bilgi olmasın. Aynalar gayet rahat bir şekilde sağınıza solunuza her yerinizi çok rahatlıkla görebiliyorsunuz. Ee, koltuk hakkında biraz bilgi vermem gerekirse bu e, koltuk çok sert. Bunun için şöyle bir aparat Şirinevler'den aldım. Şirinevler'den aldım ve çok e, rahatlık, rahat randıman veriyor. Rahatlık açısından çok güzel. Bilginiz olsun. E, farlar, farlar hakkında biraz bilgi vereyim. Farlar gayet güzel. E, çok rahat aydınlatıyor. Yani e, sabah karanlıkta veya işte akşam karanlıkta çok rahat şey yapabiliyorsunuz. Önünüze görebiliyorsunuz. Aydınlığı mükemmel. Yalnız siz e, arkadaşlar aldığınız zaman mutlaka ama mutlaka size tavsiyem lastikleri değiştirin. Lastikleri değiştirin. Lastikler naylon lastikler. Ben e, Michelin City Grip lastik taktırdım. E, randımanı çok fazla değişti. Çok e, mükemmel derecede yol tutuşu oldu.
Ki zaten e, fazla bir lastikler hakkında bir şey söylemeye gerek yok. Ee, burada hava filtresi var. Hava filtresini e, iki bakımda bir değiştirin. Mutlaka değiştirin. Veya her bakımda değiştirin. otuz beş lira gibi bir rakamı var. E, sorunsuz çalışıyor. Motor hava soğutmalı biliyorsunuz. Ben daha önceden çok tedirgin olmuştum hava soğutmalı motor. Daha önceki motorlarım e, benim su soğutmalıydı. Su soğutmalı olmasına rağmen e, hani herhangi bir problem yaşamamıştım. Ama e, bu hava soğutmalı bana çok daha randımanlı geldi. Bilginiz olsun, onu söylemek isterim. Yolda gidişi çok rahat, çok iyi. <clears throat> Daha e, ne söyleyebilirim? Daha nasıl? Yani e, diğer diğer elli C C motorlara nazaran, diğer elli C C motorlara nazaran e, bilginiz olsun. Çok daha kaliteli, çok daha güzel ve çok daha rahat. Ve en önemlisi, en önemlisi arkadaşlar, bu motorda, bu motorda dörtlü var. Dörtlüler var. Ki çoğu elli C C motorlarda olmayan bir özellik ve çok işinize yarıyor. Sakın ol, sakın ola, e, bununla tem yoluna, tem otoyoluna çıkmayın. Çünkü e, zorluk çekersiniz. Zorluk çekersiniz. E, sonra e, bunun bagajı, yani ufak tefek eşyaları koymakta gayet rahat, gayet düzgün. Ama yalnız e, şu selenin açtığınız zaman oynaması biraz insanın ilk başta canını sıkıyor. Fakat bu çok takılacak bir şey değil.
Yan ayaklığı var. Yan ayaklığını açtığınız zaman motor çalışması stop eder. Ki genelde park ettiğiniz zaman bunu açık bırakın. Motor hafif olduğundan dolayı e, yana belki ufak bir müdahale sonucu yana düşme, düşmesini önlemek için artı bir önlem diyebilirim. E, motorun süspansiyonu çok sert ki aldığınızda en altın en alta getirin. Motorun randımanı biraz daha fazlalaşıyor. Yani oturduğunuz zaman yolda giderken ki e, şeyleri çok fazla aşırı derecede hissetmiyorsunuz. <clears throat> Ve onun haricinde söyleyebileceğim, hani diğer elli C C'lere nazaran işte dünyanın en iyi kayışı var. Hayaboshi kayışı var. Bu motor açısından gayet güzel. E, ve her bin kilometrede bir bakıma gidin. bin kilometrede bir bakıma gidin. Sizi üzmez, sizi yolda bırakmaz. Sizi e, üzecek bir motor değil. Yalnız işte e, nedir? Şu buraya bir telefon koyabilirsiniz. İşte bir su koyabilirsiniz. Onun haricinde başka bir şey yapamazsınız. Yol tutuşu, dengesi. Heh, e, aklıma gelmişken e, denge açısından çok dengeli bir motor. Emin olun e, iyi markalar arasında kullananlarınız varsa bilmiyorum. E, iyi markalar için ki çok dengeli olduğu söylenir. Bu motorda aynı. Arkadaşlar abone olursanız sevinirim. Bu benim ilk videom. Ve e, artı frenler aklıma geldi. E, frenler için kimse hiçbir şekilde tut, frenler tutmuyor diyemez. Frenler zıpkın gibi olduğu yere çakıyor motoru. Hangi isterseniz, yani tabii çok hızlı gidemiyorsunuz, ayrı dava, ama çok ani fren yapmak istediğinizde lütfen ama lütfen sizden e, size tavsiyem iki freni birden. Ön frene kesinlikle birden abanmayın. İki frene, ikisini birden e, rahmetli Barkın'ın dediği gibi limon sıkacağı gibi, limon sıktığınız gibi e, şey yaparsanız, kitlerseniz çok daha kısa mesafede ve çok daha e, düzgün bir şekilde durmanızı sağlar. Dediğim gibi e, Benim dokunmadığım, yani size söylemediğim bir şeyler olabilir. Aklıma şu an bunlar geliyor ve e, sorabilirsiniz. Bu arada e, lütfen diğer motorcu arkadaşlar beni izleyen olur. Mutlaka izlerler. Lütfen bu elli C C büyük motorlara sesleniyorum. Daha saygılı ve daha doğrusu birbirimiz arasında daha saygılı ve düzgün bir şekilde hareket etmeye özen gösterelim. Çünkü e, kaskınızı, montunuzu giymeden çıkmayın. Ki etrafımızda çok görüyoruz. Kask yok. E, işte çeşitli seremoniler yapan arkadaşlar var. Bunlar lütfen yapmamaya dikkat etsin. E, e, bunun ki bu benim, dediğim gibi bu benim ilk videom. E, aklıma geldikçe daha başka şeyler de çekerim. E, sizin